Hadi! <laughs> Helal olsun ama adam düşmedi yalnız ha.
Düşmedi. Düşme yok.
Kendi çıkamadı ama motor çıktı.
<laughs> Motor çıkıyor.
Motor çıktı.
Gasgas alacaksın, Gasgas.
Kas kas. İşin sonu Gasgas. İşte bu. Öğrenin hocanızdan öğrenin.
Ders alın ders. Abi şuradan aşağı insene.
Ne fırladı lan motor.
Sen ben tekten böyle bundan sonra hocam sen. Tamam mı? Şimdi ben de deneyeceğim.
Ver gazı, ver gazı.
Ben de deneyeceğim şimdi. Abi aşağı in abi ha. Ben de geliyorum peşinden, in aşağı. Hayır koy ver abi aşağı. Aa.
Aa yallah. Ama adam çıkıyor çıkıyor. Esas çıkıyor.
Çıkıyor abi ya.
Motor mükemmel ya. İşi de öğrendi bu.
Filmler şeyde Amerika'da öyle yapıyorlar ya adamlar atıyor ya.
Ersin! Ersin! Sen gel hadi. Ersin gel. Paket gönder Eyüp. Beri geleceğim. Öbür tarafa değil beri geleceğim. Sol yapacağım. 70 derece sola kıvıracağım.
45 derece la.
70 70.
45 45.
Şişe 70'lik ya. <laughs> 70 70.
90 mı?
Bak nereden geliyor bak baba.
Buradan gelecek zaten abi. Buradan gelmesi gerekiyor.
Manyak ya.
Ya ikiyle vurabilsek.
İkiye vursana ya. Sen ne yapıyorsun? Geç in aşağı.
Tamam az dur.
Bu da güzeldi, bu da güzel. <laughs> Bu güzel. <laughs> Helal olsun ama adama.
Kankam!
Ustam de. Ustam de.
Usta!
Ben de öyle mi yapayım aynı de. Bak orada açayım. Yine oradan gelecek bak. İnat ya. Oraya kapıyı taktı o. Oradan gelecek yine bak. Bu güzeldi.
Rampada acayip dik ya.
Ersin'in de güzel çekti ya.
Her adamın işi değil burası. Şuraya bak.
Buranın dikliğini tam çekebilsen.
Çekme çok dik çok. Felaket.
Kanka sal oradan aşağı lan.
Uğur. Sıra sende Uğur.
Geliyorum abi. Ağaçını tutuyorum abi.